Abimiz uyuyakalmış sanırım. Tırda uyuyor. Abi! Selamünaleyküm. Bu kilitledi mi abi kendini yolda giderken?
Evet. Burası şey biraz şurada kaldıracak.
İleri dur bakayım ben. Sen bunu buraya mı atmak istiyorsun biraz daha?
Evet.
Biraz daha atmak istiyorum. Bekle bak, ben sana bir malzeme getireceğim. Vurayım bir daha.
Bu.
Hava basmıyor mu? Hava basmadığı için de baltayı açamıyor mu?
Açmıyor.
Bak bastı. Hava bastı.
Geldi mi?
Hava geldi. Hava geldi buradan.
Burası bu sıkıntılı burası.
Aynen. Hava geldi çünkü hava geliyor.
Gel. Fren var.
Bir bas bakayım bir kere daha abi abi. Abi gel gel.
Ne geldi?
Bu geri çekti kendine bu. Bu kendini geri çekti. Şu an yola devam edeceği seviyeye geldi. Ama göstereceğim, böyle olmaz.
Ne verelim kardeşim?
Benim elimde olan bir şey değil abi. Şirket alıyor parayı.
Bin, iki bin şey.
Yok var, şirket alıyor.
Bin sokak bu bin takak.
Parayı şirket alıyor, benim elimde olan bir şey değil. Kendi cebime giren bir şey olsa yolda kalmışsın, önemli değil.
Ben de ben, ben de ama.
Ama parayı şirket